Evet arkadaşlar, Bern'deyiz. Araçlarımızı park ettik. Şöyle giriş yapıyoruz. Rathaus diyor. Yani belediye binası diyor herhalde. Şöyle bir ana caddeye çıktık. Bakın otobüsler böyle şeyli, tramvay gibi. Bunlardan nerede görmüştüm ben? Belgrad'da görmüştüm. Gerechtigkeitsgasse. Aşağıda köprülerin olduğu yer var. Oraya doğru gidelim. İzleyelim bakalım. Güzel eski binalar. Hoş binalar. Bir yapıt altında çeşme. Arkadaşın elinde terazi. Tahminim dağdan inen dağ suyu böyle aşağıdan gidiyor. Öyle köprünün üzerine beraber çıkmış bulunuyoruz. Hemen sol tarafımızdaki manzaraya bir bakalım. Gördüğünüz gibi güzel bir dere mi artık kanal mı? Bakıyor sokaklara bakın. İnce ince ara sokaklar. Özellikle Bern 1-2 gün gezilir arkadaşlar. Biz 1-2 saat şöyle bir eski iç çarşısını, iç merkezini gezeceğiz. Old Town deniyor. Eski merkez deniyor. Ondan sonra devam edeceğiz. Bakın insanlar hep burada foto şipşak yapıyorlar. Ben de yapayım. Müthiş değil mi? Tablo gibi. İsviçre, Bern arkadaşlar. Öyle. Karaman, Antalya değil mi? Şimdi de İsviçre'deyiz. Ellerimiz bu taşlara değiyor. Bu köprüden LC Waikiki ayakkabılarıyla yürüyoruz. Bir de şöyle karşıya geçelim ezilmeden, ki ezilmeyiz muhtemelen. Güzel bir katedral karşıda. Bir de bu tarafına bakalım. Şuraya bir bakın. Siz de bakın. Bakın hanımefendi ayaklarını sokmuş suya. Ben de sokacağım birazdan.
Öyle değil mi? Böyle. Merdivenlerden inmişler. Şu suyun berraklığına, yeşilliğine bir bakın. Tepeler. Bu da benim güneş gözlüğüm. Hatta şöyle güneş gözlüğünden bakalım mı? Bakamadık. Bakmayalım, boş ver. Evlere bakın. Karşıda tren veyahut da araçların geçtiği bir köprü daha var. 2-3 tane köprü var burada. Nedir arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. Burada eski bir kalıntı herhalde. Bilemedim ne olduğunu. Bir ağaç kurumuş ama. Bir bina. İnsanlar restoran altı tram depo diyor. Tramvay deposu restoranı. Eskiden herhalde tramvayla alakalı bir bina imiş. Suyun kenarı. Suyun kenarına inmem lazım arkadaşlar. Muhtemelen siz de diyorsunuz ki ben orada olsaydım şu suyun kenarına bu güneşte iner oradaki manzarayı izler ve ayaklarımı o suya sokardım diyorsunuzdur. Öyle duyuyorum gibi. Ben de öyle yapacağım. Yapmadan gitmem. İşte yerlerde isimler var arkadaşlar. Bilmiyorum kimlerin ismi. Ama bakın. Ramon, Stefan, Leoni diye böyle isimler yazmışlar. Neyi ifade ediyor, ne anlama geliyor bilmiyorum. Buradan merdivenler iniyor hem de asansör de indiriyor aşağı. Hem çıkıyor hem iniyor tabii ki. Kolaylık tanımışlar engelli arkadaşlar için. Tabii bizler de kullanabiliriz. Çocuklu insanlar da girebilir. Hatta hemen şöyle bir bakalım.
Ja. Jetzt können wir dann wieder mal auf den Gurten. Jetzt ist das so Wetter, wo man das kann.
Bakın arkadaşlar ayaklarını çıkartıp serinliyorlar. Suyun güzelliğine bakın arkadaşlar. Karşıdaki evlere bakın. Müthiş değil mi? Çok güzel. Sağ tarafta şu şekilde arkadaşlar. Böyle güzel bir tabiatı var. Yosunlar falan, insanlar bakıyorlar muhtemelen. Bir olayı var. Ayı mayı diyor. Ayı mı var acaba bilmiyorum. Ama ben dediğim gibi şu ayakları şuraya bir sokayım. Dikkat diyor, yüzmeyin diyor. Yüzmeyeceğiz. Şöyle ineceğim. Bir daha ineceğim. Hatta şu arkaya mı? Sık orada olabilir.
Yukarı çıkalım şöyle. Böyle köprünün altından geçiyoruz. Karşıda bir köprü daha var. Güzel bir yalı mı deniyor buna? Ne deniyor? Güzel bir bina. Güzel çiçekler, güzel tabiat, güzel yapıtlar, güzel insanlar, güzel sistem. Daha ne diyeyim? Zaten fazla bir şey demiyorum. Görüyorsunuz, izliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle köprünün karşısındaki küçük köprüye doğru yürüyoruz bakın. Arkadaşlar bu da ufak olanı. Ve daha demek ki üstünden geçtiğimiz köprü. Güzel değil mi? Şöyle bakın. Aşağısı, daha demin oradan yürüdüm ama burası aslında yol ve park yerleri. Esas kaldırım böyle bu pasajlar oluyor. Bakın karşıda da var. Buralardan gidiyor insanlar. Arkadaşlar Bern'den çıktık. Spiez şehrine geldik. Bakın karşımıza güzel bir şato şeklinde bir bina. Spiez de güzel, hoş bir şehir. Ufak bir kasaba gibi. Kasaba diyelim biz. Şurada yat limanı falan var. Ben 2 sene evvel gelmiştim buraya. Tekrar geldim. Kedi gidiyor bakın. Spiez. Burası böyle bir manastır. Kilise diye görmüştüm. Yukarıda şarap depoları vardı. Ve burası da bu kilisenin, bu manastırın toprağıymış. Halen kaç yüzyıldır burada üzüm ekiyorlarmış. Bu topraklar çok verimliymiş arkadaşlar. Yani elverişliymiş diyelim biz. Bakın. Evet, Spiez kasabası böyle bir kasaba arkadaşlar bakın. Aslında buralar dağın tepesi. Yani bu gördüğünüz yerler deniz seviyesinden belki kaç bin metre yükseklikte. Şu anda biz Alp Dağları'nın tepesindeyiz. Ve bu gördüğünüz kasabalar, kaldığımız Brienz'de dağın tam üstünde oluşan Şelalelerden veyahut da işte deniz buzlardan, kar sularından oluşan bu göllerde, bu göller o şekilde oluşmuş göller. Yani o şekilde de bakarsanız daha anlam taşır. Dağın tam üstünde, tepesinde olan oluşmuş göller bunlar. Buralardan böyle şöyle botlar kiralayıp bu gölde gezilebiliyor. Herhalde bir daha geldiğimde Spiez'de kalırım. Spiez daha hoş göründü benim gözüme. Görünüyor daha doğrusu. Güzel de otelleri var. Kaliteli otelleri var. Yeme içme yerleri. İşte şurada mesela bir kahve içebilirim birazdan, bir cappuccino. Değil mi? Veyahut da bir americano. Pedal. Oho. Evet. Buradan da insanlar bekliyorlar. Bu botlara, bu gemilere binip işte karşıya geçiyorlar. Interlaken kentine gidiyorlar. Brienz'e de gidiyor buradan. Elimde su. Bunu Fransa'dan almıştım. Metz'ten. Aşağı yukarı aynı ya. Bizim İstanbul'daki vapurlar gibi işte. Aynen. Öyle.
Güzel ahşaptan yapılmış balkonları olan bir bina. Böyle bir ortam. Şuradan yukarı çıkalım. Şurada fotoğraf çekilme veyahut da manzara izleme yeri var. Ceviz ağacı mı? Olabilir ceviz. Bakın. Böyle bir ortam. Ve insanlar yüzüyor. Arkadaşlar 2 sene evvel buraya gelmiştik grupla. Burası Lauterbrunnen. Hatta buranın videosunu yapmıştım ben ama sessiz bir videoydu. Şu yukarıdaki kasabaya da çıktım ben. Burada tramvayla çıkılıyor. O zaman çok az insan vardı. Şu anda bayağı kalabalıklaşmış tabii yaz dönemi olduğu için. Buralar böyle şelalelerle kaplı etrafı yer arkadaşlar. Şu karşıdaki şu binada en üst katta kalmıştık o zaman. Buranın özelliği görüntü şekli bu şelaleler. Bakın. Burada da akıyor. Yukarı çıkılıyor. Yukarıya şelalenin oraya doğru gidiyor. Bakın insanlar. Biz de o zaman tadilattaydı. Oralar yapılıyordu. Çıkmamıştık. Şimdi çıkacağız. Öyle bakın. Burası mezarlık arkadaşlar. Görüyorsunuz mezarları. Cıvıl cıvıl çiçeklerle süslenmiş insanlar. Hatta mezarlar önünde fotoğraf çekiniyorlar. Hemen arkamda o şelale. Böyle ilerliyor, yürüyebiliyorsunuz, ilerleyebiliyorsunuz böyle. O ilerlerde de böyle aynı Lauterbrunnen gibi ufak ufak kasabalar oluyor. Mesken böyle bir yerleşim alanı. Nasıl? Ticari ortamlar oluşmuş buralarda. Bayağı bir turist var. Tabiatın güzelliği bir başka gerçekten de. Mis gibi. Güzel bir çeşme. Şuradan birazdan suyumu doldururum diye düşünmüştüm. Hatta yukarıda şelaleden su alabilirsem çayımı onunla demleyeceğim. Tüpüm var. Şelale suyundan bir kahve veyahut da çay yapar içerim. Zevk budur arkadaşlar. Keyif budur bana göre. Değil mi?
Bayağı bir yol var. Herhalde çıkmayacağım gibi geliyor. Çünkü ileriden baktım. Fazla bir özelliği yok. Bir de çok kalabalık. Karşı karşıya geliyoruz. Evet, çıkmayacağım. Öyle düşündüm. Öyle karar verdim. Öyle yapıyorum. Ben iniyorum. Elma ağaçları. Mayıs'ta geldiğimizde 2 sene evvel daha fazla su vardı. Ve şelalenin suyu şu şekilde bakın akıp gidiyor. Buradan devam ediyor. Bayağı bir kuyruk var. Rodelbahn dedikleri bir şey var burada. Böyle bir ortam işte arkadaşlar. Şuradan teleferikten yukarı çıkıyoruz. Biraz da serin. Burası dağın tepesi olunca. Hatta karlar falan da var. O gördüğünüz dağ demek şey var ya işte böyle Rodelbahn diyorlar. Oturuyorsunuz böyle dağların arasından iniyorsunuz. Bilmiyorum yapar mıyım? Burası Grindelwald diyorlar. Grindelwald, evet. Bakın. Hep tek tük evler. Daha bunun bir üstü daha var. Oraya da çıkabiliyorsunuz. Karların olduğu yere. Hemen sağımda restoran. Şu mesele yani. Yapar mıyım bilmiyorum. Bakacağım. Çünkü ben böyle Luna Park atraksiyonları gibi şeyleri fazla hoşlanmıyorum diyeyim. Korkuyorum mu desem. Evet, korkuyorum da olabilir.
Bakın. İnsanlar böyle güzel sandalyelerini getirmiş. Çocuklar oynaşıyor. Şuradan şöyle şuraya oturup sandalyelerini getirmemişler buranın. Bakın. İsterseniz şuradan yürüyüp aşağı inebiliyorsunuz. Şu bakın Rodelbahn yapıyorlar. Keyifli bir şey. Yaparım abi, yapacağım. Cesaretimi toplayayım. Dağlarda, karlar aralarda. Çıkalım bakalım beraber, sizle beraber bir Rodelbahn yapalım. Öyle. İsviçre inekleri. Parkur. Evet arkadaşlar, bakın ne güzel akıyor değil mi? Ne güzel tabiat. Şöyle arabamızdan geldik. Burada hem göl var hem havuz var diye biliyorum. Veyahut da sadece havuz bilmiyorum. Oralarda taşlar bilmiyorum neden böyle. Güzel bir havadar. Havada güzel. Biraz yüzeceğiz.
Arkadaşlar öyle böyle şöyle. İsviçre Brienz kasabasından bu video vlog, İsviçre vloguna sonlandırıyorum. Yarın yola çıkacağız. Bugün birazdan yemek yiyeceğiz. İşte havuzdan geldik. Yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra yarın erken sabahtan Hollanda'ya doğru yol alacağız. Aşağı yukarı 800-850 kilometre bir günümüzü alıyor diyebiliriz. Çünkü dura dura gidiyoruz, dinlene dinlene. Böyle bir değişik bir gezinti, tatil oldu bizler için. Sizler için de umarım güzel olmuştur. Keyif almışsınızdır bu videodan, video da videolardan diyelim. Bir dahaki zamanlarda kavuşmak dileğiyle diyelim. Ne zaman kavuşuruz, ne zaman görüşürüz bilmiyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.